Şişman mısınız? Devamlı halı sahalarda kaleye mi çağrılıyorsunuz? Sen halı sahaya gel, paranı biz veririz diyorlar. Artık öyle bir şey olmayacak. Neden? Bu videoyu izledikten sonra devamlı forvet, forvet arkası oynamaya başlayacaksınız. Hadi bakalım.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
There ain't no next in line you'll find here. All you're gonna need no greed and no fear. At least 3.5 to keep your section in tune. Release and unleash the
Başladı mı? Başladı.
Cops cock blocking with the 12 gauge stock sweeping me off the block. Cause show as wiggles pop block my show got your fatty your back guaranteed as the show shot. No Dreddy smash, just the ball head flash. Mucho placazos and no for carry bomb herb stash. Cause these days I pray when take flights. I sleep and smoke all day and work nights. Rock right or left coast, it's only right I give a toast as the host to all y'all folks. Hi, it's Tommy Head for madness as we throw down. We bring the six side, so gather round.
Benim adım Sezai Oviç. Herkesi buraya gömeceğim.
Merhaba, bugün de halı sahadayız. Halı sahada zımbalama oynayacağız.
Arkadaşlar şimdi beşer tane teşekkür ederim. Beşer tane şut çekeceğiz. Direğe en çok vuran vuruyor. Vuramayan vuramıyor.
Biz nereden vuracağız şimdi? Nasıl belli edeceğiz biz bunu?
Birader sen Eren gel kanka gel ya gel. Şöyle bir uzan ya. He uzan. Uzan. Olur. Ha.
Ha buradan vuruyor.
Ha. Sağ ol abi. Sen böyle video sonuna kadar.
Sağ ol kardeş.
<laughs> Hadi selamünaleyküm. Ben kıltiginim de şu ayağını tam uzatmıyor, tam konsantre olamıyorum ya. Bir yeri var ya, tam uzat. Şu an konsantreyim. Şu an çok iyiyim.
Ben kilolların en başı, halı sahada kalecilerin yanına geçen kişi. O ben. Artık geçmeyeceğiz. Forvet oynayacağız. Şimdi görün sol ayak nasıl kullanılırmış.
Hadi Doğukan, sana güveniyoruz. Bütün şişmanların umudusun sen. Hadi yap bunu.
Oye muñeca, ya mueve la cadera sobre el ritmo y las trompetas. Feel the beat kick hard como escopeta. Vatos on the prowl for the hoochie looking fresca. All you delincuentes, venga para el frente. Hazte para atrás si tú eres muy decente.
Nasıl vurdu la o?
Ya gördünüz mü?
Sezai.
Gördünüz mü? Ya.
Şutun günahı olmaz. Şimdi ben topa bakmadan vuracağım.
Rabbim resmen şişman diye torpil geçiyor.
Topa bakmıyorum.
<laughs> Ya Rabbim şişman diye torpil geçiyor ya resmen.
Sadece kaleye bak.
Sezai seni dışarı. Sezai seni dışarı alalım kardeşim. Çık çık otelle alalım kardeşim hadi. Çık çık otelle beraber çık. Diyorlarmış ki kral öldü. Sanmayın kral öldü. Geri döndü. Yaklaştı. Yani şişman yani. Yani şişman ya, kırılmasın, incinmesin diye direğe şey yaptık biz. Şişman ya, vurmuyoruz. Şişman ya. Yalnız arkadaşı buraya boşuna mı koyduk?
Samba da Bahia, samba da Bahia, samba da Bahia, samba da Bahia, samba da Bahia.
Diyorlarmış ki kral öldü.
E Maria Nega bebê, você sabe o valor do djembe.
İşte.
Where are we? What the hell is going on? The dust has only just begun to fall. Crop circles in the carpet, sinking feeling. Spin me round again.
Samba da Bahia, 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 samba da Bahia,
Bana bir çekilir misin oradan? Bütün konsantrasyonumu bozuyorlar ya.
Bozuyor.
samba da Bahia, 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 samba da Bahia.
Benim formam mı burada?
Yalnız bir konu var. Çok önemli bir konu. Duydum ki diyorlarmış ki kral öldü.
Şu kralı bir diriltelim ya. Kim diyor?
Sanmasınlar kral öldü. Kral geri döndü. Hadi o zaman. Ben önünde o direğe direkt vuracağım lan. Lan direkt vuruyorum bak. Direkt var ya Doğukan. Direkt artık yok abisi. Lan be.
Üfledim vuramadım.
Lan be. Sıyırdı ama. Sıyırdı. Yaklaşıyorum.
Yetenek görsün millet. Kilolu yeteneği görsün. Bizim küçüklüğümüz Ronaldinho'ya geçti.
Here's RONALDİNHO. Jinking past Marty. Still with RONALDİNHO. Oh, that's simply sensational.
<laughs> Lan nasıl direği vurdu lan? <laughs> Direği nasıl vurdu?
Direğe vurdun abi, bravo. Bak vurdun.
Sezai.
Bismillah.
Sezai sen git ya.
Hadi selamünaleyküm.
Sen. Hadi selamünaleyküm.
Haydi.
Hakan çok büyük bir sıkıntı var. Diyorlarmış ki kral öldü. Kral ölmüş. <laughs> Ölmüş ölmüş.
Kral.
Evet, kralı yeniden canlandıracağım.
Artık son atışlar. Evet bakalım.
Kralı yeniden canlandıracağım. Bak Sezai.
Yetenek diyorlar. 75 kiloymuş arkadaş.
Bundan yıllar yıllar önceydi. İlkokul 5. sınıftayız. Geldi yanıma. O zamanlar takımın kaptanı benim. Ne olur beni al. Ne olur beni oynat.
Yalanlar yalanlar.
<laughs> Almadık, oynatmadık. Sonra gitti. Şişmanlar da artık forvet oynayabilir derneği kurdu.
İdolum RONALDİNHO.
Bak şimdi bak. Abisi bak. İyi izleyin şimdi. Bak geliyor, geldi. Oğlum nasıl iniyor ya?
Mükemmel vurdun, bravo abi. Allah'tan kaptan olmuşsun.
Bu ne diyor lan bu? <laughs> Bu çizgi ne diyor? <laughs> Bu çizgi ne diyor? Diyorlarmış ki kral öldü. Sanmayın. Kral öldü. Kral bir yerinde yaşıyor. Hadi selamünaleyküm.
Son atışım. Yüzün üstünde bir kilom var. Ama kendime güveniyorum. Şu an
100'ün üstünde bir kilo, 200'ün biraz altında.
yani <laughs> siz görmüşsünüzdür. Yani ben izleyiciye bırakıyorum. Bir solak olarak izleyiciye bırakıyorum. İzleyiciye bırakıyorum şu an. Geliyor gol. Gol geliyor. Kulüplere teklifleri açayım. Yaşım daha genç. Geliyor gol.
Vurursa hiç hoş olmaz ya.
Yok abi bu var ya yanlışlıkla Rabbim bak ben sana diyorum Rabbim.
Nasıl vurdu?
Rabbim bunu şişman diye tamam mı kayırdı. O zaman yendim diye sevin.
Vuruyorum artık ya, bitti ya. Bu beni, bu şişman beni nasıl yensin? Şu tipe bak.
Babam bizim...
Alex gibi geleceğim, vuracağım, izle şimdi.
Hocam bir dakika. Çizgiyi geçti. Çizgiyi geçti. Bakayım ben. Ha buraymış. Pardon hocam.
Bütün konstas.
Sezai büyük ihtimal sende konsantrasyon yok.
Hak yiyen bok yer. Hak yiyen bok yer.
Söyleyemedin. <laughs> Of.
Oo!
<laughs> Topa topu. Topa topu. Topa topu. Şeylerin saltanatı. Zalimlerin saltanatı. Neydi la o?
İyi dümen çeviriyorsunuz ama asfaltta geri gemi yürümez.
Selamünaleyküm. Hadi Allah'a emanet olun. Sezai hala niye buradaysa. Doğukancığım saltanatına son veriyorum. Kusura bakma kardeşim. Saltanatına son veriyorum ya.
Bakacağız göreceğiz.
Saltanatına son veriyorum.
Bak.
Donla. Çekiyorum.
Fenerbahçe.
Çekiyor. Hadi la. Tamam. Hadi selamünaleyküm.
Yalan yalan yalan.
Saltanata son verdi.
Bravo!
Yok ya bitmeye pardon. Diyorlarmış ki kral öldü. <laughs> Sanmayın kral geri dön. Kral. Kral.
Bravo!
Sezai git öğren gel lan.
Bravo!
İstediği zaman vuran Oğuz diyeceksin tamam mı?
Türkiye'nin Senegal maçı aklıma geldi. İlhan Mansız'ın şöyle vuruş aklıma geldi. Şöyle vuruyor ya. Şöyle. Türkiye için. Fenerbahçe için, ANKARAGÜCÜ için. İnşallah vuracağım.
Fenerbahçe mi?
Beni kulübede şey yaparsınız biraz. Görüşmelerde falan.
Hazır mıyız Doğukan Bey?
Hiç olmadığım kadar hazırım. Türkiye'nin Çek Cumhuriyeti yendiği aklıma geliyor. Ya bu Kıltikin kıl yumağı kendisi.
Peki neden Kıltikin?
O gündür bugündür bana kinli.
Doğru mudur bu?
Kin tutan bok yer.
Evet şu anda.
Vurdu! Vurdu! Türkiye finalde! Türkiye finalde!
Hakkıyla kazandı.
Arkadaş şişman ya Sezai'cim. İlk başta bir torpil, bir de sonda bir torpil yap.
Vurdu!
Gönder ya.
Bu şarkımız 70 milyon.